E, yorumlardan, güzel dualarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Harikasınız. Çok iyi geldi bana. E, <laughs> çok mutlu oldum ve çok duygulandım. E, Oğuzhan'la okuduk yorumlarınızı. Çok mutlu olduk. Teşekkür ediyorum. E, şimdi hemen şöyle, aslında şöyle dört beş kere çekim yaptım. Yarıda kesilmiş sürekli telefon geldiği için ve e, uzun uzun anlatmıştım. Özellikle emzirme sürecimizi, bir tık da evlat edinme sürecimizden bahsetmiştim. Umarım tekrar toparlayıp aynı heyecanla anlatabilirim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hiçbir e, videom sadece izlensin, tıklansın, çok beğeni gelsin, milyonlar izlensin, para kazanayım, işte sosyal medyada bir gücüm olsun diye düşünerek hiçbir içerik üretmedim. Yani içerik üreticisi olduğumu da düşünmüyorum. E, sadece gönlüm ne istiyorsa, elimden geldiği kadar faydalı olabileceğine inanıyorsam, elimden geldiği kadar toparlayıp bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ee, her zaman söylüyorum, hiç kimseye haksızlık yapmak değil niyetim. Bir psikoloğa, bir doktora, bir eğitmene, e, benden daha tecrübeli insanlara, hayatını benden daha güzel yaşayan alim gibi, e, alim gibi diyelim, aynen alim gibi yaşayan dini bütün insanlara, e, hakka riayet ederek yaşayan insanlara haksızlık etmek değil niyetim. Sadece e, hayatımın parçası olan, anlamlı bulduğum her şeyi burada paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki sınırlarım dahilinde. Hani bazen şey de diyorlar, bütün hayatınızı sosyal medyada yaşıyorsunuz. Yani yok canım, ne alaka yani. Yani gerçekten bazen e, saçmalık, saçma yorumlar oluyor. Çünkü ben böyle bir şey yaşadım. Bebeğim geldi e, ve kaç ay haberiniz var mıydı? Yoktu, bilmiyordunuz çünkü söylemedim. Demek ki bizim sakladığımız, saklamamız gereken sınırlarımızın olduğu e, durumlar da olabiliyormuş. Şimdi niye paylaşıyorum? Çünkü bebek artık gitti, bir şekilde gitti ve bir e, acı yaşandı ama bu süreçte emzirebildim. En azından olumlu tarafı bu, bunu görmüş oldum ve ne kadar iyi bir anne olabileceğim, eşimin ne kadar iyi bir baba olduğunu bizzat deneyimlemiş oldum. Hani zaten bilmiyor muydum? Evet biliyordum ama bunu deneyimlemek insana çok şeyler kazandırdı. Acı mıydı? Tabii ki çok acıydı. Yani e, şimdi böyle anlatıyoruz ama benim e, bir ayım bebeğin odasında geçti. Ağlayarak günlerce. E, Oğuzhan keza öyle ve ailem. Yeğenim bile bebek buradan giderken bebeğimizi götürmesinler, kardeşimi, kız kardeşimi götürmesinler diye ve yaklaşık iki ay boyunca her sabah arayıp teyze kız kardeşimi göster bana, gelmedi mi e, diye e, geçirdiğimiz acı bir süreç vardı. Ama bir şekilde bitti. Tabii e, çok acımasız yorum yapanlar da oluyor. Mesela işte bebeği zorla mı aldınız falan.
Diye biri yorum yapmış. Hemen sildim, engelledim. Ee, Allah'tan elimde mesajlar var. Hanımefendiye belki günlerce, aylarca yalvardım. Bebeğini bırakmaması gerektiğini, ona her türlü destek olabileceğimi, çocuğu olmayan bir kadın olarak verdiğim anne olma mücadelesini anlattığımda kendisi çok netti. E, hayatını böyle bir sorumluluk e, almak istemiyordu ve ben kınamadım. Çünkü biliyorum ki kınadığın yerden sınanırsın. O yüzden hiçbir şeyi, hiç kimseyi kınamayın. Hiçbir kızgınlığım, hiçbir kırgınlığım olmadı. Sadece tabii ki canımı çok acıtarak bebeği benden geri aldıkları için. Yoksa tabii ki pişman olabilir miydi? Bu ihtimal her zaman vardı ve benim için çok geçerliydi. Yani yeter ki hani bebeğine güzel bakacaksa, yeter ki aman kimse bırakmasın dediğim o evreden kısa bir süre sonra benim canımı acıtarak, bir helallik almayarak bebeği benden almaları doğru değildi ve bunun gibi daha birçok şey ama burada anlatmak istemiyorum. Yine söylüyorum. E, detayları vermek istemiyorum. Canımı acıtan en çok bunlardı. Çünkü e, ben o bebeğin süt annesiydim. İster kabul etsin, ister etmesin ve aynı zamanda kendisine de belli bir zaman baktım. Lohusa diye kıyamadım çünkü. Çok fazla merhametli olmamak gerekiyor ama merhamet kadar güzel bir elbise de yok bence. Çünkü sonrasında inanılmaz derecede vicdanınız rahat oluyor. Bu çok kıymetli, en azından benim için. O yüzden e, bir taraf bakan, bir taraf terk eden olunca bakanın vicdanı daha rahat oluyor. Kapısı her zaman açık oluyor. O yüzden bu çok güzel bir şey. Ee, kısaca toparlayacak olursak kimsenin hayatını bilemezsiniz. O yüzden kimseyi kınamayın. Ee, insanların acılarının nerede, tam olarak nerede durduğunu bilemeyebilirsiniz. Çok güzel gözükebilir hayatları, inanılmaz mutlu gözükebilir. Ama onun arkasında ne yattığını bilemezsiniz. O yüzden e, ve lohusa anneleri, lohusa kadınları da lütfen rahat bırakın. <laughs> Yok sütün geldi mi? Yok sütün gelecek mi? Evlat edinen anneleri de bu arada. Yok emziremezsin. Yok o süt geçerli değil. Bu yorumları bile gördüm. Ama o süt geçerli değil. Ay ya gerçekten sen o kadar süt getir. Yani doğum yapmadığın halde o psikolojide, o mutlulukta ol. Ben seni alnından öpeyim. Yani bir de bunları bırakın. Yok o süt geçerli değil. Arkadaşlar süt süttür. Yani süt süttür. Süt geliyorsa kadından o kadın annedir. Emziriyorsa o çocuğun süt annesidir. iki iki daha dörttür. Bu konu kapalıdır. Tartışmaya kapalıdır yani. Yok süt kocasından mıdır? Yok süt filancasından mıdır? Yok ilaçla mı gelmiştir? Ne olur insanları bu kadar negatif, bu kadar kötü, yani kötüye şey yapmayalım, hazırlamayalım. Gözünüzü seveyim.
Şimdi benim sütüm nasıl geldi? Önce biraz bundan bahsedeceğim size. Bu arada atladığım şeyler olursa, bilgi sahibi olan arkadaşlar varsa lütfen yoruma da yazın. Bu arada bu da sorun olacağı için bacak bacak üstüne attım ama inanın sırtım ve belim inanılmaz derecede ağrıyor. Böyle yaslanıp oturamıyorum. O yüzden bu şekilde destek alıyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar tabii bebeğin doğumuna, bebeğin doğmasına yaklaşık bir, bir buçuk ay kala ben elimde ultrason resmi de vardı bebeğin ve Oğuzhan'la e, tabii ki eş desteği burada çok önemli. Göğsümü günde en az üç, en fazla altı kere pompaladım, sağdım. Buradaki amacım süt gelmesi için değildi bu arada. Onun altını çizeyim. Buradaki amaç tamamen o e, süt hormonlarının, prolaktin hormonunun atağa geçmesiydi. Bu e, hormonun atağa geçmesi bebekle buluştuğunuzda hem göğsünüzden süt gelmesini hem de bebeğin rahat emmesini sağlayacak. E, ve o acıya bir tık daha dayanıklı olmanızı sağlayacak. Çünkü inanılmaz acı bir şeymiş. Gerçekten cennet boşuna annelerin ayağının altında değilmiş. Onu da anlatırım size. Ee, yaklaşık bir buçuk ay boyunca Oğuzhan evde olduğu süre boyunca Oğuzhan, ben, bebeğin resmi el ele e, pozitif, böyle nasıl diyeyim size, mutlu ve sakin bir şekilde. Bu çok önemli. Çünkü tamamen e, emzirmek psikolojik bir mutluluk arkadaşlar. Gerçekten hani derler ya, lohusa kadını üzmeyin, işte sütü geri gider, stres yaptırmayın, sütü geri gider falan diye. Gerçekten bu doğru. Bunu istediğiniz yerde de araştırabilirsiniz. Bazı üniversitelerde de bunun inanılmaz derecede çalışması yapılıyor. Özellikle emzirmek isteyen kadınların mutlu olması için, çevresinin sakin ve mutlu insanlarla dolu olması için bunu da altını çizeyim. Bir buçuk iki ay boyunca e, bu şekilde göğsümü sağdım. Ama burada sağarken hiçbir zaman süt gelecek mi, süt geldi mi, ne zaman gelecek, ya bir damla da olsa süt gelsin demedim. Çünkü bu hemen olacak bir işlem değil. Yani sıranız, e, evlat edinme e, sıranız ikiye veya üçe düştüyse bunu yapmanız gerekiyor. Buna başlamanız gerekiyor. Çünkü sıranız yakınlaşmıştır. Bebeğinize kavuşmak için belki dört ay, belki beş ay, belki altı ay vardır. Bu süreçte yavaş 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 göğsünüzü pompalamanızı tavsiye ederim. Ama tabii ki tam bir süreç bilemediğiniz için bebeğin ne zaman geleceğini benim hani bilme şansım vardı diye böyle yaptım. O yüzden sıranız bire düşünce de daha sık yapmanızı tavsiye ederim. Bu süreçte inanılmaz derecede su tükettim arkadaşlar. Ben zaten çok su içiyorum. Biraz daha fazla su içmeye başladım. Ve her gün en az bir, en fazla üç hurma tükettim ve elimden geldiği kadar sıvı tüketmeye çalıştım.
Ve arkadaşım bana e, helvanın, kahvaltıda yediğimiz helvalar var ya, böyle katı kalıp helvalar. Onun çok süt yaptığını söyledi ve her sabah kahvaltıda helva tükettim. Sonrasında ne oldu? Bebek geldikten sonra da bunları tüketmeye devam ettim. Bebek geldiğinde hemen göğsüme aldığında inanılmaz bir acı hissettim bu arada. Gerçekten çok kuvvetli bir buluşmaydı zaten. İnanılmaz güzel bir bağlantıydı. Ve hemen sütüm gelsin diye beklemedim. Geldi mi sütüm, geliyor mu demedim. Gayet sakin bir şekilde sütüm gelmese de Allah'ım ben elimden geleni yapıyorum, sen kalbimi biliyorsun diyerek bebeğimi emzirdim. İlk üç gün süt gelmedi. Üç günden sonra benim de biraz bir rahatlığım oldu. Farklı bir durumdan dolayı şimdi anlatmak istemiyorum. O rahatlıktan sonra artık böyle kuş gibi hafiftim. Ve e, tabii ki bu süreçte hep bebekle şöyle bir e, bağ kurduk arkadaşlar biz. Hep çıplak pozisyonda, bebeğiniz de aynı şekilde üstüne bir bez örttüğünüzde o anne sıcaklığıyla hasta olmuyor zaten. Olmuyormuş yani, ben de çok panik yapıyordum çünkü. Böyle göğsünüze bebeğinizi yatırdığınızda hem sizin kokunuzu hem göğsünüze bebek inanılmaz derecede adapte olmuş oluyor, alışmış oluyor ve çok tanıdık geldiği için de memeyi reddetmiyor. Bebeğin rahat olması, temiz olması, temiz havada olması inanılmaz önemli bu arada. Ben hep bebeği gün içinde en az beşer dakika güneşe çıkartıp, tabii ki üstünü muhafaza ederek güneşe çıkarıp temiz hava aldırıp eve gelip aynı şekilde kendim hemen yıkanıp temizlenip bebeği göğsüme bırakıyordum. Ve inanılmaz derecede emmiyordu. Hiçbir zaman da göğsü reddetmedi, göğsü itmedi. Üç, üç gün, üç buçuk gün sütüm gelmedi. Dördüncü gün sütüm geldi arkadaşlar. Çevrem de şahit. İnanılmaz bir şeydi. Tabii ki bu süt böyle şey gibi çeşmeden akar gibi akmıyor. Veya doğum yapan annelerimiz kadar şanslı değiliz. O yüzden, çünkü dokuz ay gibi bir hazırlanma var. Bir de iki ay gibi bir hazırlanma var. Doğal olarak e, o anneler gibi e, güzel bir süt birikintisi olmadı ama böyle damla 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 damla. Bu arada sadece işte emzirerek bebeğimi doyurayım diye bir şey yok kesinlikle. Bebeğinizi e, ek gıdayla beslemek zorundasınız, yani mama gibi. Ben öyle yapmıştım. Bu arada dördüncü günde göbek bağı düştü. E, doktorum dedi ki helal olsun sana, birçok bebeğin altı ve yedinci günde göbek bağı düşer ya da beşinci günde. Ama ben iki saatte bir zıbınını değiştiriyordum bebeğin. İşte sıcaktan nemlenmesin, kuru olunca göbek bağı daha hızlı düşer falan diye. İnanılmaz güzel bir süreçti. Annelik gerçekten çok güzel bir şeymiş. Şimdi hep böyle aklıma geliyor. Aa diyorum, böyle yapmıştım, şöyle yapmıştım diye. Allah o bebeğimin inşallah çok çok iyi yerlere gelmesini, vatana, millete, kendisine çok hayırlı olmasını nasip etsin. Çok güzel günler nasip etsin. Ayağına taş değmesin inşallah. Amin. Bebeğime siz de dua edin. Ve Beslac damla. Bunu çok sevdiğim bir ablam önerdi bana. E, tabii yine siz eczaneden kullanımını muhakkak ki öğrenin. Bu bir ilaç değil arkadaşlar. Doğal bir bitkisel destekleyici olarak düşünün. E, saf suya sabah on beş, akşam on beş damla damlatarak e, içtim. Hiçbir tadı yok. Yani büyük hani su, işte ben böyle büyük bardakta e, tüketiyordum. O yüzden çok bir tadı gelmiyordu. Normal su gibi içiyordum. Hani böyle içemeyeceğiniz değil. İçemeyeceğiniz bir tat değil. E, yine bunu Best Luck e, eczanelerde bulabilirsiniz. Alırken de muhakkak ki sorun nasıl kullanıldığına dair. Bebek geldikten sonra da kullanmaya, hurmanızı ve suyunuzu, helvanızı yemeye devam edin. Hiçbir zaman sütüm gelir mi, gelecek mi, ne zaman gelecek, ya gelmezse diye panikle, yani paniklemeyin. Bu şekilde olursa bebeğe de verimli olamazsınız, kendinize de verimli olamazsınız. Önemli olan niyettir. Ben tabii ki süt anne. E şimdi bu yanlış anlaşılmasın ama ben e, İslam dinini önemsiyorum ve Müslümanım elhamdülillah. Doğal olarak İslam dini bana evet evlat edin ama evlat edinme hususlarına dikkat et diyor. Ve o yüzden süt anne olmak benim için önemli. Çocuğumun üzerinde bir hakkım olsun istiyorum. E, ve e, şifa olsun istiyorum sütüm. O yüzden emzirmek benim için önemliydi ama hep şöyle dua ettim. Rabbim ben niyet ettim, gayret ettim, elimden geleni yapıyorum ama emziremezsem sen emzirdim say. Sen beni bebeğimin süt annesi olarak kabul et diye hep dua ettim. İnanılmaz rahattım. Tabii ki stres olduğum bir durum vardı. Ee, o, o durumu atlattıktan sonra emzirdim. Çünkü gerçekten psikolojik olarak rahat olmak inanılmaz derecede önemliymiş. Bunu tavsiye ederim. Bebeğinizle bütünleşmeniz, bebeğinizle baş başa kalmanız, anne, baba ve bebek, üçlü yıkanma. Bunlar bebeğin rahatlaması, size güvenmesi, size güvendiğinde de e, memenizi reddetmemesi demek. O yüzden araştırmanızı tavsiye ederim. Hatta bebek benden gittikten sonra e, yaklaşık bir buçuk ay boyunca inanılmaz derecede göğüslerimin sızladığını biliyorum. Tabii o arada keşke emzirseydim ama çok ağlıyordum, çok üzgündüm. O yüzden aklıma ay şey sağ, sağsaydım keşke sütümü. Hiç sağmak gelmedi. Tabii ki çok süt gelmezdi ama yine ben e, bayağı bir süt geleceğine inanıyordum. E, tabii ki doktora gidebilirsiniz. Yani ben bunları yapmak istemiyorum, doktordan ilaç almak istiyorum derseniz bu ilaçların isimlerini ben bilmiyorum. Bebek gelmeden kısa bir süre önce kadın doğum doktoruma gittiğimde bana ilaç verdi ama bu ilacın ufak bir yan etkisi olduğunu, yani mide bulantısı ve e, halsizlik ve uykusuzluk yaptığını söylediği için ben de bütün zamanımı, enerjimi bebeğime ayırmak istediğim için o hapı kullanmadım ama doğal yolla da sütüm gelmiş oldu çok şükür. Şimdi inanmayacak olanlar muhakkak ki olacaktır ama Allah'tan çevrem şahit, eşim şahit, gözümüzle gördük. Ve zaten Bebek mutluydu. Yani benim için önemli olan oydu. Yaşandı, bitti, gitti. Şimdi ikincisine hazırlanıyoruz İnşallah. E, ikinci bebeğim için tekrar aynı süreçteyim. Aynı şeyleri yapıyorum. O yüzden birbirimize güzel destek verebiliriz. Tavsiye ediyorum. Sadece mutlu, sakin ve huzurlu olmayı. Özellikle evlat edinme evet zor bir süreç, korkuları inanılmaz fazla bir süreç ama her şeyi kenara bıraktığımızda sonuçta bebeğimizle kavuşmuş oluyoruz. Bu güzel bir şey. Ee, o yüzden e, ben bunları yaptım, size de tavsiye ederim. Bu bilgiden sizi mahrum bırakmak istemedim. Daha farklı bilgisi olan varsa kendisinde denemiş olduğu yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah.